Merhaba değerli dostlar, kıymetli arkadaşlarım, değerli zeytin üreticisi, çiftçi arkadaşlarım. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Konuyu fazla uzatmadan arkadaşlar sizlerle beraber videomuza başlayalım. Değerli arkadaşlar, giden yıl şu anki bahçesinde bulunduğum X kişi benim ağaçlarım tutmuyor, ne yaptıysam verim alamıyorum ve verimlerimi bir türlü dengeleyemiyorum demişti. Biz de kendisine bahçesinin küçük bir kısmında, yani ufak bir kısmında bir deneme çalışması yapmıştık Agro Tarım ailesi olaraktan ve hasattan sonra beni bizzat arayıp teşekkür ettiğini teşekkürlerini söyledi. Yani oradaki arkadaşlar dokuz on ağaçtan altı çuval zeytin aldığını söyledi ve bu zamana kadar da bu bahçeden, o kısımdan hiçbir tane zeytin alamadım demeyeyim de bir çuvala yakın zeytin aldım demişti. Şimdi arkadaşlar bahçe bu şekilde arkadaşlar. Şu aşağıda gözüken, bakın arkadaşlar. Şurada gözüken, bakın ağacın siyahlığı bile buradan kameradan belli. Şuradaki tam bu ağaç arkadaşlar. Yaprağındaki fark buradan belli. Biz bakın buradan devam ediyor belirli süreli. İnelim arkadaşlar. Burası biraz bayır. Bu bölgede zaten bayır olarak işlem yapılıyor. Genelde toprak yapısı, doğa yapısı bayırdır. Susuz zeytin üretimi yapılıyor bu bölgede. Şimdi arkadaşlar ben geçtiğimiz günler yine ilaçlamaya geldiğimde bakın şu ağacın ortasına zeytini görüyor musun, yapraklarını simsiyah maşallah. Burada yine ilaçlama yaptım. Ha diyeceksiniz ki sen burada ne yapıyorsun? Karşıdaki bu görünen yamaç da benim arkadaşlar. Holderimde biraz ilaç kaldı. Yani giden yıl bu arkadaşımıza agro tarımın özetini, önemini göstermiştik. Bakın şu ilaç değmeyen, agro tarım ile beslenmeyen yer. Bu ağaçtan verim alamazsın. Ağaç doygun değil. Ağaçta öncelikle yaprak yok. Bakın buraya bu ilacın düşmediği kısım. İlacın düştüğü kısımlar ise şuradan itibaren başlıyor. Çünkü bayır yukarı traktörümle çıkamadım. Traktörüm tek çeker olduğu için bakın burada da lastik izlerim var.
Evet, bu kısımda arkadaşlar agro tarım ile ilaçlanan, beslenen, besinlendiren kısım. Bakın arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir de iki de şu tarafta on tane ağaç. Biz bu on ağaca agro tarım ailesi olaraktan uygulamamızı yaptık. Yani bakın, bahçeyi sadece on tane ağaçtan ayırdık. Agro tarımın gücüne, ilaçların kalitesine ve ilaçların verimliliğine, ağaçlarda oluşabilecek böyle yani gözle görülebilir bir şekilde canlılık, gürlülük katabilecek uygulamaları şahsen burada inanmayan arkadaşlarım var ise burada on ağaçta arkadaşlar onlara tek tek yani gelip yerinde tek tek görebilirler. Agro tarım ne yapıyor? İlaçları nelerdir? Ve nasıl ağaçları besliyor? Bakın ağaçların rengi dahi gürleşmiş. Zaten belli oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç. Bakın kamerada bile net çıkıyor. Üçüncü ağaçtan sonrakinin yapraklarına bakın arkadaşlar. Yaprakları dahi farklı. Değerli arkadaşlar, biz burada ne yaptık? Burada arkadaşlar topraktan bor uygulaması yapmadım. Çünkü bu bahçeyi ben hırs üzerine, yani bu bahçe sahibi kişiyi de söyleyeyim. Bahçe sahibi kişi babam. Bu ilaçlamalara ve ilaç türüne zıt karşı olan bir adam. Ben bu karşı taraf bahçemde ilaçlamayı yaptıktan sonra artan holleri buradaki on tane ağaca yetiyor. O şekilde uyguladım. Uygulamalarımı yaptım. Ve burada on tane ağaçtan arkadaşlar altı çuval zeytin elde edildi. Bakın agro tarımla beslenen bir, bir tanesi geride iki. Buyurun, agro tarımla beslenmeyen ağaç. Şekil A'da arkadaşlar. Yaprak yok ya. Ya sen yaprak olmayan ağaca budama yapsan ne, budama yapmasan ne? Buyurun. Bu da özellikle ilaçlamadığım ağaç.
Bu da ilaçladığım ağaç. Bakın arada altı metre mesafe var. Her şey göz önünde görülmekte arkadaşlar. Net bir şekilde görülmekte. Sadece buraya uyguladığım yine hasattan sonra Copras ve Bizinç uyguladım. Bakın Copras ve Bizinç'in faydalarını ekranda birebir sizlerle paylaşıyorum. Yine bizim Agro Tarım ailesinin topraktan bor çinkosu vardı arkadaşlar. Onu burada uygulamadım. Uygulamama sebebim hayvan gübresi atacağını söyledi ve atmış da hayvan gübresini. O yüzden uygulamadım. Kıymetli arkadaşlar, değerli çiftçi kardeşlerim, değerli zeytin üreticisi, güzel arkadaşlarım. Her şey ortada açık ve net. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Sizleri de Agro Tarım ailesinde görmekten mutluluk duyarız. Hoşça ve dostça kalın. Allah'a emanet.